Selam, ben Kömürcan. Kombine biletini aldın mı? Almadıysan üzülme. Hemen alması çok kolay.
TFF 3. Lig temsilcisi Zonguldak Spor sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı yaratıcı paylaşımla dikkat çekti. Kulübün resmi Facebook hesabından yayınlanan animasyon videoda Kömürcan adlı sevimli bir karakter aracılığıyla taraftarlara kombine bilet çağrısı yapıldı. Paylaşımda "Merhaba, ben Kömürcan, sen hala kombine biletini almadın mı?" ifadeleriyle taraftarlar tribünleri doldurmaya davet edildi. Kulübün yeni sezon öncesi başlattığı kombine kampanyasına dikkat çekmek amacıyla hazırlanan bu animasyon kısa sürede büyük ilgi gördü.
Almadıysan üzülme. Hemen alması çok kolay. Öncelikle biletini al mobil uygulaması veya internet sitesi üzerinden arama yerine Zonguldakspor yazarak doğrudan kombine bilet satış panelimize gidebilirsin. Sonrasında uygulamalar basit. Adımları takip et, maçı nereden izlemek istersen orayı seç ve ödeme işlemlerini tamamla.
Zonguldak Spor yönetimi hem destek gelirlerini artırmak hem de tribün atmosferini güçlendirmek için bu tür dijital içeriklerle taraftarlara etkileşim artırmayı hedefliyor. Kömürcan karakteriyle özellikle genç taraftarlara ulaşmak amaçlanıyor. Zonguldak Spor'dan yapılan açıklamada kombine biletlerin kulüp ofisinden ve anlaşmalı satış noktalarından temin edilebileceği belirtildi.
Selam, ben Kömürcan. Kombine biletini aldın mı? Almadıysan üzülme. Hemen alması çok kolay. Öncelikle biletini al mobil uygulaması veya internet sitesi üzerinden arama yerine Zonguldakspor yazarak doğrudan kombine bilet satış panelimize gidebilirsin. Sonrasında uygulamalar basit. Adımları takip et, maçı nereden izlemek istersen orayı seç ve ödeme işlemlerini tamamla. <laughs> Ha, unutmadan 6 ay taksit seçeneği de geldi. Haydi tribüne, takım seni bekliyor.